Dükkanları bitirelim hemen yapıyoruz.
Ya bırak Allah'ını seversen.
Ya çarşının birini komple verin bunlara la odalara.
Yarın yarın. Yok ulan yok.
Yukarıdan gelen.
Oralarda bize bir şey ver.
Ya adam da azalmış yani. Altı kişi, altı bin yedi yüz, altı bin. Allah çektirmesin.
Şimdi yakışıklı olan Mehmet Başkan da şef.
Merhaba. Yok vallahi ben bu ara yemin edeyim.
Vallahi ya vallahi.
Adam deprem. Ya buralar gerçekten güzel oldu yani, şimdi şey değil ki.
Çok şık oldu ya.
Öyle biz mesela ilk başta kazma atınca yapalım falan diye. Şimdi bu
Buralar kalıcı dükkan oldu. Esnafım adına, Malatya'm adına, yıkılan Malatya adına, Ankara Esnaf ve Sanatkarlar Odalar Birlik Başkanı'na, Ankara Valisi'ne ben huzurlarınızda bütün esnafım adına kendilerine çok teşekkür ediyorum. Gerçekten Malatya'nın acısını paylaştı, esnafımızın acısını paylaştılar. Esnafı ticarete ayağa kaldırmadan Malatya'ya ayağa kaldıramazsınız. Bugünkü Türk Esnaf Sanatkar Camiası'nın içerisinde bir Ankara odasının ve diğer illerdeki esnaf teşkilatında karınca karınca el atması bir nebze olsun buradaki esnafa güç verdiniz, metanet verdiniz, esnafın ayağa kalması için mücadele verdiniz. Ben tekrar esnafın adına sizlere çok teşekkür ediyorum.
Tarihin en önemli kuralı yardımlaşma, dayanışma, esnaf dayanışması. Biz de Ankara esnafı adına buraya böyle bir e, Malatya'daki esnaflarımıza destek olalım diye bir çarşı yapma fikri oluştu. Sayın Valimiz bize bu konuyu iletti. İçişleri Bakanımız Sayın Süleyman Soylu'yla da görüştük. Ve gönüllü biz bu işe girdik. İyi ki de girmişiz. Aşağı yukarı yüz dükkan bitmek üzere. Bir elli dükkan daha çıktı. Tamam, onu da yapacağız artık. Dönüş yok.
Allah razı olsun.
Yani elimizden gelen, elimizden gelen her şeyi yapacağız.
Sözünü aldık artık.
Yaralarımızı biz baştan ne dedik? Yaralarımızı birlikte saracağız. Biz bugün sizlerin yanında, devletimizin, esnafımızın yanında olmayacağız da ne zaman olacağız? Bugün inceledik, baktık. Gerçekten güzel olmuş. Yani kalıcı olacak burası. Biz başlarken geçici diye başlandı ama e, gerek zemin olsun, gerek işte alüminyum doğramalar olsun, gerek çarşının görünüşü, e, üst tarafı her yeri dört dörtlük oldu. Sağlam bir yapı oldu.
Bugün Ankara Esnaf Odaları Birliği Başkanımızın destekleriyle yine Fırat Kalkınma Ajansımızın da altyapısını tamamlayarak e, bitirme aşamasına geldiği Ankara Esnaflar Çarşısı'nda e, bir aradayız. İnşallah e, bir on gün içerisinde yüz elli dükkanı bitirip esnaflarımıza teslim edeceğiz. Gerçekten bu bir dayanışma örneği olan esnaflarımıza dayanışma sonucu ortaya çıkan önemli, kalıcı, güzel, konforlu alanlar. Burası eski adıyla Rus Pazarı olan yer, yeni adıyla Ankara Esnaf Çarşısı.
Canlı Malatya'nın deprem sonrasındaki esnaflarına önemli merkezleri, önemli bir cazibe merkezi olacak. yüz elli dükkanla başlamıştık. İnşallah elli dükkan sözü de verdiler. Biz de altyapısını yapacağız.